Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Kısa ama vurucu bir anekdot aktaracağım bugün. Bilenleriniz de vardır eminim. Padişah bir gün bir müneccim çağırmış ve "Söyle bakalım benim akıbetim ne olacak müneccim?" Müneccim, "Padişahım ileride altı çocuğunuz olacak ama hepsinin ölüsünü göreceksiniz." Padişah çok irkilmiş ve "Vurun bunun kellesini" demiş. İkinci bir müneccim çağırmışlar. "Söyle bakalım müneccim, ileride hayatımda neler olacak?" Müneccim, "Padişahım, Allah size o kadar uzun ömür verecek ki, o kadar uzun yaşayacaksınız ki, evlatlarınızın hiçbirisi sizin ölümünüzü görmeyecek, göremeyecek" demiş. Padişah hizmetlileri çağırmış. "Tez bir kese altın verile bu müneccime" diye emir vermiş. Oysa sonuç değişmiş midir? Hayır. Sadece cümledeki kelimelerin yeri, anlamı biraz değiştirecek şekilde sıralanmış. Anekdot sonunda ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz önemlidir vecizesiyle bitiyor. Güzel şeyler söyleyip duymak dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.